Çanakkale şehitlerine Şu boğaz harbi nedir Var mı ki dünyada eşi En kesif orduların yükleniyor dördü beşi Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya ne hayasızca tahaşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir. Yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş, açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşe kaynıyor kum gibi mahşer mi hakikat mahşer yedi iklimi cihanın duruyor karşında Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada çehreler başka lisanlar deriler rengarenk sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluku asil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahbe hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülke harap. Öteden saykalar parçalıyor afak. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce. Ölüm indirmede gökler, Ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, Savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, Kol, çene, parmak, el, ayak, Boşanır sırtlara vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o Yıldırım yaylımı tufanlar alevden selle. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kal mı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrın aram. Çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevkii müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sun-i Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim sun-i onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu çin etmeyecek şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar o Rükû olmasa dünyada eğilmez başlar vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna yarap ne güneşler batıyor ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker Gökten ecda dinerek öpse o kanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın. Gömelim gelseni tarihe desem sığmazsın. Her cümerce edvara da yetmez o kitap seni ancak ebediyetler eder istiab. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle, Kanayan Lahtine çeksem bütün ile Mor bulutlarla açıp türbene çatsam da tavan, Yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, Gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar, sen gündüzün fecriyle avizen ile briz etsem tüllenen mağribi akşamlar sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber sana ağ kurşunu açmış duruyor peygamber